Ee, Sabit. Evet. Sabit.
Oğlum beri yüzde lan amına koyayım. Geliyordum bize.
Evet başla Sabit başla. Sabit evet top onda başladı hemen şut kaleye ve Kıvanç'ın kontrolünde out. Hemen Kıvanç, Mustafa Öztürk. Mustafa Öztürk'ten Ramazan. Ramazan'dan bu tarafa Ramazan. Ramazan top onda. Ramazan'dan Burak Bakış. Burak Bakış'tan yine de Ramazan. Serdar Şık top onda. Bu tarafa Mert'e. Mert'in biraz gerisinde ama Mert tekrar onda top. Orta Burak Bakış'ı gördü bu tarafa. Burak Bakış'tan e, Murat Sümer. Tekrar e, Gürcan. Gürcan'da Ramazan'ın presi var. Ama Melih'e verdi. Melih'ten Gürcan tekrar. Gürcan. Gürcan bu tarafa iyi. Çok iyi ara pas verdi. Gürcan mükemmel ve gol. beş üç. Gürcan'ın çok iyi ara pası. Furkan da affetmedi. beş üç.
Zekalı kardeş ilk önce kahveyi koydu. Hangi zekalı kardeş ilk önce kahveyi koydu?
Biz koyduk oğlum, ilk kahve koyduk zaten.
Hemen bu tarafa Mert. Mert'ten Serdar Şık. Serdar Şık'tan Mustafa Öztürk. Mustafa Öztürk'ten tekrar Serdar Şık. Serdar Şık top onda. Bu tarafa ama Murat Sümer araya girdi. Çekti. Sedat Kaşıkçı'dan Ramazan okumuş. Top onda. Ramazan. Top onda Ramazan. Top onda Serdar Şık'a verdi. Serdar Şık'tan Burak Bakış. Ayhan. Ayhan'dan top çekiyor ama tekrar Ayhan aldı topu hemen. Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz'dan top uzun pas. Furkan'a. Furkan'dan önüne düştü Furkan. Kale ve kale out. Hemen Kıvanç bu tarafa Burak Bakış. Burak Bakış'tan bu top onda. Hemen Serdar Şık'a gelmeden önce Gürcan presini aldı. Tekrar Mustafa'nın presi var. Mustafa top onda. Mustafa faul varmış. Faul atışını şu an Gürcan kullanıyor. Gürcan hemen Sabit kullandı. Sabit'ten Furkan. Furkan kaleye. Kıvanç. Kıvanç'tan Serdar Şık. O top onda Serdar Şık bir güzel hareket Furkan'a. Furkan'da Serdar Şık tekrar bu tarafa Mert'e. Mert. Mert topu ama ara pas verdi Ramazan'a, çok geriye düştü. Ayağına kaleci Ayhan aldı topu. Ayhan'dan Kıvanç. Kıvanç'tan Sabit. Sabit'ten Furkan ama Mustafa'nın presi var. Tekrar bu tarafa Burak Bakış. Burak Bakış çok iyi hareket. Burak Bakış'tan Serdar Şık mı Mert mi? Şu an Mert aldı. Mert'ten top ama o da kaçırdı topu. Out. Hemen out atışını kaleci Ayhan. Top onda. Ayhan'dan Çağatay Yılmaz.
Çağatay Yılmaz'dan Furkan. Furkan'dan Mehmet Akbaba. Akbaba'dan Melih. Melih'ten bu tarafa pres var. Gördü. Mert top onda iyi hareket. Furkan'a. Furkan'dan ama pres aldı İrfan. Çağ, Serdar Şık. Ramazan. Ramazan. Burak Bakış. O da ortaya. Ramazan çok iyi vurdu ama Çağatay Yılmaz'dan döndü. Serdar Şık. Serdar Şık'tan Ramazan. Ramazan'dan Mert. Mert. Oo, çok iyi vuruş Mert'ten. Sıfır noktadan çok zor bir golü başardı Mert Çetin. Ve gol skor beş dört dakika ikinci yarının otuz üçüncü dakika. Yani hemen durum şu an beş dört. Gürcan. Gürcan'dan Gürcan hemen Furkan. Furkan'dan İrfan'ın prensi var. İrfan'ın prensi korner. Korner atışını Furkan kullandı ama Kıvanç aldı. Kıvanç bu tarafa Serdar Şık'ı gördü. Serdar Şık top onda. Serdar Melih'in presi var ama Burak Bakış. Burak Bakış'tan Ramazan. Ramazan, Ramazan, Ramazan. Ramazan'dan Mustafa. Serdar Şık, Ramazan. Ramazan ve gol. Skor beş beş. Dakika ikinci yarından hemen bir dakika sonra karşı rakip Burak Bakış'ın takımı skoru eşitledi tekrar. Skor beş beş. Evet, eşitlik var Güneş şu an skorda. Melih. Melih'ten Sabit. Sabit. Sabit'ten Furkan'ı ama Mustafa Öztürk presten aldı. Mustafa Öztürk'te top. Mustafa Öztürk'ten Mert'e. Mert'te top. Serdar Şık. Serdar Şık'tan bu tarafa Çağatay Yılmaz aldı. Çağatay Yılmaz top onda. Çağatay Yılmaz top onda. Çağatay Yılmaz daha güzel bir hareket bu tarafa ama Sedat aldı. Sedat'tan bu tarafa Ramazan çıkardı. Sabit. Sabit de o da tekrar Ramazan okumuş. Çağatay Yılmaz tekrar Ramazan okumuş. Ve Mehmet Akbaba. Mehmet Akbaba Mert girdi araya. O da Mehmet Akbaba top. O da hemen Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz da kaleci Ayhan. Ayhan'da top. Ayhan bu tarafa sağ, Mehmet Akbaba'yı gördü. Akbaba'dan bu tarafa Furkan. Furkan topu sektirdi. Ve Kıvanç. Kıvanç'tan hemen degaj uzun Serdar Şık. Serdar Şık'tan Ramazan. Ramazan bu tarafa ama tekrar Ramazan. Ramazan kale ve gol. Ramazan <laughs> düşe kalka attı golünü. Skor altı beş. Ramazan düşe kalka kalka düşe kalka attı golünü. Ve skor şu an altı beş. Hemen o tarafta turuncu takım kullandı. Ee, Furkan ama Mustafa Öztürk presini aldı. Mustafa Öztürk de o da İrfan. İrfan'dan Ramazan. Ramazan'dan bir hareket ama Sabit'in presi var. Tekrar Furkan. Furkan. Furkan'dan Melih. Melih'te İrfan'ın presi var. Tekrar Melih aldı topu. Mehmet Akbaba'ya kazandırdı. Akbaba hemen Gürcan. Gürcan güzel bir hareket sıyrıldı. Ama Ramazan presi var. Hatalı pas Gürcan'dan Serdar Şık. Serdar Şık bu taraftan topu Mert'e. Mert'ten tekrar Serdar Şık ama uzun. Çok uzun pas. Hemen ee, Çağatay Yılmaz aldı. Çağatay Yılmaz da <coughs> hemen e, Sabit ama Mustafa Öztürk'ten döndü. Mert'e. Mert. Burak Bak, Serdar Şık. Serdar Şık'tan Mert'e. Mert. Mert top onda, Mert'ten Serdar Şık. Ara pası verir gibi oldu ama olmadı. Aa. Aa, hemen out altı atışını kaleci Ayhan Çağatay Yılmaz'a verdi. Çağatay Yılmaz'dan bu tarafa Gürcan'a. Gürcan'dan e, İrfan'ın presi var ama faul mü? Evet şu an. Hemen bu tarafa Furkan Gürcan'a faul vermiş. Furkan kullanıyor. Furkan kale şut ve Kıvanç. Kıvanç uzun bir degaj kullandı Ramazan'a. Ramazan'da top. Ramazan kaleyi yokladı ama Çağatay'a Yılmaz'a çarptı ve korner. Aslında Ramazan iyi gördü bu tarafta ama Çağatay Yılmaz'a çarptı. Hemen Mert korner atışını kullandı. Burak bakışa gelmeden Murat Sümer. Murat Sümer'den Furkan. Furkan hızlı gidiyor. Furkan Ramazan'ın presi var ama tekrar Furkan'da. Furkan kaleye ara pas verdi ama İrfan'a sektirdi. İrfan dokundu. İrfan dokunmasa beklemeliye. Çok iyi pozisyon doğacak. Ama Eker'in presi. Hemen Melih kullandı. Kıvanç. Kıvanç hemen uzun degajı Mert'e. Mert'e Çağatay'ın Yılmaz'ın presi var ve Çağatay Yılmaz presini aldı. Tekrar Mert de presi devam ediyor. Çağatay Yılmaz'dan kaleci Ayhan'a. Ayhan'dan hemen bu tarafa. O da uzun degaj kullandı Gürcan'a. Gürcan'da top. Gürcan. Gürcan kaleyi şutlayacak ama out. Hemen Kıvanç. Kıvanç bu taraftan da, Burak Bakış'ı iyi gördü müsait pozisyonda. Hemen orada Murat Mert'in pres var. Tekrar Burak Bakış'ta Ramazan. Ramazan top onda. Ramazan kaleye orta arpa. Orta kaleci Ayhan girdi, topu çıkardı. Melih'e önüne geldi. Melih de Melih'ten Sabit. Sabit'ten Ee, Çağatay Yılmaz'dan bu tarafa tekrar Emin Akbaba. Akbaba'da top. Akbaba Serdar Şık'ın presi var. Mert aldı. Mert. Mert'ten Burak Bakış'ı ama Ayhan aldı ondan önce. Çıkarttı bu tarafa Furkan'a. Furkan'da Ramazan presi var. Ramazan presini aldı şu an. Ramazan ilerliyor. Ramazan. Ramazan ama Mert tekrar Ramazan, kaleci Ayhan aldı topu. Hemen top onda. Hemen o da Çağatay. Çağatay'dan bu tarafa Gürcan'a ama kaleci çıktı topu ve tekrar İrfan'dan kaleci. Kaleciden bu tarafa Burak Bakış. Top ondan Murat Sümer'in presi var ama Burak Bakış verdi İrfan Eker'e. Ee, Ramazan e, bu tarafa Mustafa. Top ondan Mustafa. Top ondan Mustafa, kale out. Out. Temas var mı? Varmış. Korner atışını kullanıyor şu an. Korner atışına Mert gitti. Mert korner atışını kullanıyor şu an. Korner atışını Mert kullandı. Mustafa Öztürk'e geldi. Serdar Şık'a geldi. Serdar Şık vuruşu out. Hemen kaleci e, degajı Melih. Melih'ten Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz top onda. Sabit'e verdi. Sabit'ten Furkan. Furkan. Furkan ara pası Gürcan'a çok iyi. Gürcan. Gürcan. Gürcan ayağında biraz topu çok tuttu. Ama hemen Kıvanç aldı. Hemen Serdar Şık, Mert. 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 De, Mert top onda. Mert'te tekrar. Mert. Mert ara pas mı? Şut mu? Ayhan aldı topu. Kaleci Ayhan'dan Furkan. Furkan. Furkan bu tarafa ilerliyor. Furkan bu Çağatay Yılmaz'ı gördü. Çağatay Yılmaz top onda. Güzel, güzel hareket estetik. Hemen yine Çağatay'da Ramazan presi var. Mert aldı. Mert'ten bu tarafa Ramazan. Ramazan ilerliyor şu an. Ramazan ilerliyor. Ramazan orta. Kaleciye sekti. Tek Serdar Şık'ın önüne geldi. O da Burak Bakış. Burak Bakış son anda ama out. Hemen kaleci Ayhan hızlı kullandı degajını Furkan'a. Furkan'dan Mert'in presi var. Mert aldı. Kaleye şut out. Mert çok iyi zamanlama, iyi düşündü. Şutu çekti ama out. Hemen e, Murat Sümer'den Çağatay Yılmaz. Top onda. Çağatay Yılmaz da şu an. Hemen bu tarafa Furkan kaçtı. O da Mehmet Akbaba'ya verdi. Akbaba'dan hatalı pas. İrfan aldı. İrfan. İrfan kaleyi yokladı. Melih'ten döndü. Melih'ten dönen topu e, Mehmet Akbaba. Akbaba'dan Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz ilerliyor. Top onda. Çağatay Yılmaz ilerliyor. Çağatay Yılmaz'dan bu tarafa ama Gürcan. Gürcan'dan Sabit. Ondan Furkan. Biraz top sekti. Hemen Kıvanç aldı. Kıvanç'ın hemen Burak Bakış'a. Burak Bakış'tan Serdar Şık. Serdar Şık. Serdar Şık top onda tekrar. Serdar Şık takım arkadaşı Ramazan'ı gördü. Ramazan'dan bu tarafa pres var. E, Melih'ten Çağatay Yılmaz aldı. Çağatay Yılmaz da top onda ama bu tarafa Furkan'a verdi. Furkan'a top geldi. Furkan'dan Gürcan. Gürcan çok iyi müsait pozisyonda ama kaleciyi kapattı köşeyi. Aa, korner. Hemen korner atışını kullandı Furkan. Gürcan tekrar Kıvanç aldı. Ramazan, Melih'in presi var. Tekrar Ramazan aldı topunu. Ramazan da Ramazan Ramazan top onda, Ramazan iyi sıyrılış, güzel hareketler. Ramazan hemen Serdar Şık'ı gördü. Serdar Şık aman ha! Ee, bir ara pas mı vermek istedi bir şeyler ama olmadı. Top tekrar bu taraftan diğer kaleci Kıvanç'a geldi. Kıvanç'tan fo faul mü varmış? El varmış. Hemen Gürcan kullandı. Furkan kaleye ve kaleci Kıvanç'tan top korner. Korner atışını e, kullanıyor Furkan ve Murat Sümer de şu an o korner atışı kullanma pozisyona giriyor. Murat Sümer buldu pozisyonu ve kaleci Kıvanç son anda çıkardı. Eyvallah. Ne yapıyorsun? İyi, sağ olasın. Evet, kornermiş. Korner atışını Gürcan kullanıyor. Kaleciye temas var demek. Gürcan kullanıyor şu an korner atışını. Gürcan kullandı. Furkan direktmiş. Out. Hemen Kıvanç uzun pas Ramazan'a ama Ramazan'lı Melih. Melih'ten Çağatay Yılmaz top onda. Çağatay Yılmaz'dan bu tarafa geri geldi. Serdar Şık'ın presi var. Tekrar Çağatay Yılmaz'dan Melih. Melih'ten iyi hareket sıyrıldı bu tarafa Murat Sümer'e. Murat Sümer'den çok bu tarafa Furkan'dan önce Mustafa Öztürk aldı. Mustafa Öztürk'te top bu tarafta, top onda hala Mustafa'da. Kaleci geri pas. Hemen kaleci Kıvanç. Kıvanç da bu taraftan Burak Bakış'ı gördü. Burak Bakış pres var Murat Sümer'den. Tekrar Burak Bakış. Burak Bakış bu tarafa Murat Sümer pres var. <laughs> Aldı Gürcan ama Sedat. Ondan da Sedat. Sedat'tan Burak Bakış. Ramazan. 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 Mert. Mert'ten tekrar Ramazan. Ramazan'da top onda. O Serdar Şık kaleye out. Çok iyi gördü Burak. Ramazan okumuş Serdar Şık ama out. Hemen Melih hızlı kullandı. Gürcan. Gürcan'dan Bur, a, Furkan'a, Furkan'dan Sabit. Sabit'ten tekrar Furkan. Furkan. Furkan'da top Gürcan'ı görecek ama bu tarafa Çağatay Yılmaz'ı gördü. Çağatay Yılmaz'dan Gürcan. Gürcan ama Mert'in e, presi var. Tekrar out. Evet. Kaleci Serdar Şık'a. Serdar Şık'tan Ramazan'a biraz hızlı top ama Ramazan out.
Hemen Melih. Melih'ten Çağatay Yılmaz. Ondan Melih. Sabit. Sabit'te top. Sabit ara pası vermek istedi ama İrfan Eker araya girdi. Ondan tekrar Sabit'in önüne düştü. Serdar Şık biraz var. Mustafa Öztürk var ama Çağatay Yılmaz'da top. Çağatay Yılmaz ilerliyor. İrfan'ın presi var. Tekrar Çağatay Yılmaz'da top. Bu tarafta takım arkadaşını arıyor. Verdi Mehmet Akbaba. Akbaba'dan Furkan'a. Furkan şut. Son anda kaleci Kıvanç korner. Korner. Korner atışını şu an Furkan kullanıyor. Korner. Korner Furkan kullandı. Furkan kullandı. Çağatay Yılmaz kafa vuruş ve kaleci Kıvanç. Kıvanç hemen hızlı vuruş vurdu Ramazan'a. Ramazan biraz arkasına top sekti. Melih çıkardı. Melih'ten Sabit. Sabit'ten bir ara pas Furkan'a. Furkan'da top. Furkan, Murat, Mustafa Öztürk'ün presi var. Tekrar Furkan alıyor topu. Furkan da top tekrar. Furkan'dan Sabit'e çok iyi pas ama o da çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi ara pas. Ee, Çağatay Yılmaz'dan Furkan ve skorda eşitlik var. altı altı. altı altı şu an durum. altı altı Serdar Şık. Serdar Şık'tan e, tekrar Mert. Mert'ten Serdar Şık ayağına ondan sektirdi. Serdar Şık'tan Burak Bakış. Burak Bakış, Serdar Şık. Serdar Şık o kaleye direğe çarptı ve son anda Mert Serdar Şık'ın ortası <laughs> paralel girdi. Mert topu ağlara yolladı. Yani e, turuncu takımın çok büyük defans hatasını Mert affetmedi. Tekrar yedi altı önde Burak Bakış'ın takımı. Çağatay Yılmaz. Melih. Melih de o iyi sıyrıldı Melih. Bu tarafa Gürcan'a gelmeden Can İrfan aldı. Ramazan. Ramazan'dan Serdar Şık. Serdar Şık Mustafa Öztürk'ü gördü. Aa, Mustafa Öztürk biraz önden döndü. Tersine geldi. Yoksa iyi pas attı Serdar Şık Mustafa'ya ama olmadı. Hemen bu tarafa Furkan. Furkan çok iyi sıyrıldı. Furkan ara pası vermek istedi ama Mustafa Öztürk deve araya girdi. Korner. Korner atışını Sabit. Sabit'ten bu tarafta Ramazan çıkardı. İrfan Eker. İrfan Eker'de top. İrfan Eker pres var bu tarafa ama Murat Sümer'den onda Çağatay Yılmaz tekrar İrfan aldı. İrfan, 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 İrfan. Çok iyi hareket. İrfan golü ama Mehmet Akbaba.
İrfan gole doğru gidiyordu ama Akbaba bırakmadı. Korner var. Korner atışını e, Burak Bakış Mert'le kullandı. Mert kaleye vurdu. Murat Sümer'den döndü. Hemen yine Serdar Şık. Mert. Mert ara atılı pas Murat Sümer. Ondan Çağatay Yılmaz. Top onda. Çağatay Yılmaz Murat Sümer'e. Murat Sümer'den kaleci Ayhan. Ayhan'dan top onda. Burak Bakış'ın presi var. Hemen Murat Sümer'e geldi. Murat Sümer'den Gürcan. Gürcan'dan Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz ilerledi, topu iyi sürdürüyor. Çağatay Yılmaz'ı kaleye. Vuruş bomboş müsait pozisyonda bu sefer Furkan kaçırdı. Maçın adamı Furkan bu sefer gol kaçırdı. Ve yine Ramazan'ın presi korner. Korner hemen Gürcan kullandı, şey Sabit kullandı. Furkan'a, Furkan'dan Gürcan'a sekti. Murat, Burak Bakış. Burak Bakış top onda Ramazan. Ramazan orta ve Mert. Yine Mert bulduğu pozisyonu atmadı. Durum sekiz altı. Fark iki oldu tekrar. sekiz altı. Hemen Çağatay Yılmaz. Top onda ilerledi. İlerliyor top onda Çağatay ilerledi. Çağatay Yılmaz çok iyi ilerliyor ama e, Sedat kornere kullandı. Korner atışını Furkan kullanıyor. Furkan şu an korner atışını kullandı. Bu tarafa Sabit. Sabit'in top çekti. Çağatay Yılmaz'ın önüne. Çağatay Yılmaz tekrar Gürcan. Gürcan'dan Çağatay Yılmaz tekrar orta. Kaleci Kıvanç döndü. Tekrar Sabit'in vuruşu out. Ramazan. Ramazan okumuş bu tarafa Sedat Kaşıkçı. Sedat Kaşıkçı'da top. O da İrfan. İrfan'dan Gürcan'ın presiyle Sabit aldı. Sabit de şu an faul varmış. Faul atışını kullandı Burak Bakış. Hemen Mert'e. Mert. Mert onda. Mert, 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 Mert. Top onda tekrar Mert'te. Pres var. Melih'ten Mert. Melih presi ama ama Serdar Şık araya girdi. Serdar araya ve Burak Bakış. Fark üçe çıktı. dokuz beş. dokuz altı pardon dokuz altı. dokuz altı. Hemen turuncu takım Furkan'a verdi. dokuz altı skor şu an. Furkan, Furkan, Furkan çok iyi. Furkan vurdu ama kaleci aldı iki pozisyonda. Hemen Ramazan. Ramazan'da top. Ramazan. Ramazan bu tarafta Ramazan'da. Ramazan Serdar Şık'ı gördü. Çok iyi gördü Serdar Şık'ı. Serdar Şık'ın iyi vuruşu. Mükemmel vuruşu asfalt out. Hemen bu tarafta Mehmet Akbaba. Akbaba'dan Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz bu tarafta top ilerliyor. Bu tarafta ise Gürcan müsait pozisyonu var. İlerliyor Çağatay Yılmaz. İlerliyor. Çağatay'da şu an top Gürcan yardıma doğru gidiyor. Ama vurdu. Ser Ramazan kaleci aldı hemen. Kalede bir değişikliği var. Mustafa ile Kıvanç yer değişmiş. Hemen Mert. Mert yine Mert buldu ve gol.
on. Fark dört. ona altı. ona altı. Bir anda fark dört sayıya çıktı. dört. Furkan vuruyor, out. Çok enteresan bir durum. Bir anda fark dörde çıktı. Yani top ortada giden bir maç. Bir anlık defans hataları, bireysel hatalar durumu altı dörte getirdi. Şu an bu tarafta turuncu takımın Melih'le presi var Sabit'e. Sabit. Sabit kaleye bir şut, out. Ça Sedat Kaşıkçı top onda. Sedat'tan bu tarafa sekti ve Akbaba'ya geldi. Akbaba. Akbaba'da top. Akbaba'dan İrfan aldı. Serdar Şık. Serdar Şık'ta top. Serdar Şık top onda. Serdar Şık Mert'i gördü. Mert. Mert pres var. Tekrar Mert'te. Mert top onda. Mert İrfan'ı verdi ama o hatalı pas e, Furkan'ın önüne düştü. Furkan iyi sıyrıldı. Furkan gidiyor. Furkan. Furkan ama Ramazan geldi. O pres aldı. Sedat Kaşıkçı tekrar Furkan bırakmıyor. Pres. Faul var mı? Faul var şu an yerde. Hemen Furkan faul atışını kullanacak. Melih. Melih'te top. Melih'ten Sabit şu an atışı kullanıyor. Ama Sabit şu an atışı kullanıyor. Sabit geldi. Vurdu. Oo, güzel vurdu Sabit. Out. Hemen out. Kale atışını Ramazan kullandı. Sedat Kaşıkçı'ya. Sedat Kaşıkçı'dan İrfan. İrfan topu bir sektirir gibi oldu ama yine İrfan'dan e, Kıvanç'a. Kıvanç ilerliyor. Kıvanç'tan e, Mert. Mert'ten tekrar Kıvanç. Kıvanç daha tam ama aldı ama e, ama Mert aldı presten tekrar Serdar Ayhan kurtardı. Kıvanç'ın önünde tekrar Kıvanç. Kıvanç'tan Mert. Mert, Serdar Şık. Top onda. Serdar Şık ortaya tekrar bu tarafa Murat Sümer çıkardı. Ramazan Okumuş. Ramazan Okumuş çok aldı. Güzel ama Gürcan aldı. Melih'e. Melih'ten Furkan'a. Furkan. Furkan bu tarafta Gürcan müsait durumda. Gürcan'a verdi. Gürcan. Bu Melih tekrar Gürcan'dan önce Ramazan kornere çıkardı. Ramazan'ın son anda teması yüzde yüzlük golü çıkardı. Yoksa yüzde yüzlük golü Gürcan atacaktı. Hemen Gürcan korner atışını kullanıyor. Korner atışını kullandı. Bu tarafa Ramazan. Ramazan aldı topu. Ramazan'da top. Pres var. İki Furkan'dan. Tekrar Serdar Şık aldı. Serdar Şık ilerliyor. Serdar Şık bir ara ama olmadı.
Çağatay. Çağatay Yılmaz'da top. Çağatay Yılmaz iyi sıyrıldı. Çağatay Yılmaz iyi sıyrıldı. Çağatay Yılmaz ama Mustafa Öztürk'ün önüne. Çok iyi sıyrıldı Çağatay Yılmaz ama bir son vuruş yapamadı. Olmadı. Hemen e, Sedat Kaşıkçı, Serdar Şık. Serdar Şık top onda, kaleye şut. İrfan kaleci ayağından top sekti, korner. Hemen korner atışını Burak Bakış. Burak Bakış korner atışını kaleye doğru kullandı. <laughs> Direkten döndü. Tekrar bu tarafa Akbaba. Akbaba'dan top onda. Akbaba'dan Furkan. Furkan'dan bu tarafa Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz top onda. Çağatay Yılmaz orta alandan ilerliyor. Furkan'a, Melih'e. Melih Mustafa Öztürk'ten korner. Temas var. O korner atışını Sabit kullanıyor. Sabit korner atışını kullanıyor şu an. Sabit kullandı. Bu tarafa Çağatay Yılmaz vuruyor. Ramazan <laughs> üçlük pozisyonu kurtardı. Ramazan'dan dönen topu yine Mehmet Akbaba kaleye ve Sedat Taş'tan korner. Korner atışını tekrar Sabit kullanıyor. Sabit korner atışını kullanıyor. Sabit kullandı korner atışını Furkan'a. Furkan'a geldi. Furkan top onda. Çağatay Yılmaz top onda. Çağatay Yılmaz ama bu tarafa Furkan ama Ramazan. Ramazan şu sıralar defansına çok iyi yardım etti. İki pozisyonu vay kurtardı. Hemen Furkan. Furkan korner atışını kullandı. Bu tarafa Çağatay Yılmaz ters. Mert'e geldi. Mert pres var. Bu tarafa Mert'te tekrar top, uzun pas. Burak Bakış. Burak Bakış'ta top. Burak Bakış. Serdar Şık. Serdar Şık of, çok iyi vurdu. Mükemmel <laughs> vurdu. Direkt. Tekrar Mert'te bu tarafa Furkan. Furkan'dan Murat Sümer. Top onda. Onda ilerliyor bu tarafa. İyi gördü Sabit'i. Sabit. Sabit'ten bu taraf bu, bu tarafa Furkan. Furkan kaleye mi? Furkan pres var. Sabit. Sabit'ten ara pas ama Ramazan. Ramazan şu dakikalarda defansında çok iyi yardım ediyor. Ramazan'dan bu tarafa İrfan. İrfan'dan Ramazan. Ramazan'dan Mert. Mert'ten tekrar yine İrfan Eker de attı golünü ve on bire altı bitti skor. on bir altı maç sonucu.